sekiz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki gecesi. İzmir karanlık ve sessiz. Yunan birlikleri paniğe kapılmış şehri terk ediyordu. Geri çekilirken bazı mahallelerde evler yakıldı, dükkanlar yağmalandı. Şehir halkı sabaha korkuyla bekliyordu. Ama uzaklardan, Belkahve sırtlarından süvarilerin nal sesleri yaklaşıyordu. O gece Mustafa Kemal Paşa da Belkahve'ye ulaştı. Yanında Fevzi ve İsmet Paşalar vardı. Bir incir ağacının altında Kadife Kale'ye uzun uzun baktı. Bayrağımızı seçebiliyordu. Körfez'de düşman donanması hala bekliyordu. Paşa bir şey söylemedi. Çünkü artık konuşmaya gerek yoktu. Sabah yaklaşıyordu. Ve sabah İzmir'in sabahı olacaktı. dokuz Eylül sabahı saat beş suları Fahrettin Altay Paşa komutasındaki beşinci Süvari Kolordusu İzmir önlerindeydi. birinci ve ikinci Süvari tümenleri Bornova önlerinde Yunanların son savunmasını kırdı. Saat dokuzda Bornova'ya girildi. Evlerde hala yabancı bayraklar asılıydı. Ama süvariler İzmir'e doğru ilerliyordu. Yüzbaşı Şerafettin ve sekiz eri Bornova'dan yaya olarak konağa doğru ilerliyordu. Tuzakoğlu fabrikası önünde pusuya düştüler. Akşehirli Bekiroğlu Mehmet, Antalyalı Hakkı Sarıarslan, Nevşehirli Seyit Mehmet ve Ahmet. Dört Mehmetçik orada şehit oldu. Ardından pasaport iskelesinde bir Rum el bombası fırlattı. Şerafettin Bey başından yaralandı. Kanını eliyle sildi, hiç durmadı. Atıyla birlikte kordona, hükümet konağına doğru ilerledi. Sela sesleri arasında süvariler saat onda İzmir'e girdi. Evlerden su, Kur'an, mendil ve bayraklar atılıyordu. Dükkanlardan alkışlar yükseliyor. Kadınlar çocuklarıyla askerleri bekliyordu. Kimi askerin ellerine sarıldı, kimi toprağa öptü. Süvariler dört nala konaka ilerliyordu. İzmir kurtuluşuna koşuyordu. Kadife Kale'ye Teğmen Celil Bey, Teğmen Besim Bey ve binbaşı Ali Reşat Bey anlı şanlı bayrağı çekti. Sarıkışla'ya Yüzbaşı Zeki Bey, paket postanesine Üsteğmen Selahattin. İzmir'in dört bir yanında bayrağımız yükseliyordu. Her sokakta bir zafer vardı. Konak meydanına varıldığında saat on otuzdu. Yüzbaşı Şerafettin, Teğmen Ali Rıza ve Teğmen Hamdi binaya girdiler. Merdivenleri üçer beşer çıktılar. Bir halk kadınının verdiği el yapımı Türk bayrağını göndere çektiler. Aynı anda Kadife Kale, Sarıkışla ve Kordon'da da ay yıldızlı hilal dalgalanıyordu. İzmir özgürleştiği o anı sonsuza kadar unutmamaya yemin etmişti.